Niyet öldü söyle tanık. Ara vermesin embesil oyna çünkü sahne perdesiz. Kanka sen bilirsin fahişenin
Neresi ekmek teknesi?
Dayatma bana yalancı doğrularını istemem. Orospu ettiğim gururun Ben battle'a müptezel koç olmayacak buraya sonuncusu.
yeminlerini beklemez.
Sen orta yollu ailenin
yüz kızartan tek sonuncusu.
Zamanın hiçbir önemi yok sanardım Yaşattığında geldi dert ve
önceleri. zorla buldum reçeteleri.
Doğruları bir gecede kabus olup
heceletir bu rhyme'ım suçlu ben değilim. Kovala kalbi becereni.
Yok olmanı istemem de yeter tek nefes.
Allah istemezse desene köpek dahi pis.
Bana bir şey söyle anlat haydi Seni özel yapan bir şey yok.
please. Diğerlerinden farklı değilsin.
Benim perspektif, bu öfkeyi kalem resmetti. Baba dostu test etti.
Bu yüzden manik depresif.
Eyvah, benim perspektif, bu öfkeyi kalem resmetti. Baba dostu test etti.
Bu yüzden manik depresif.
Harikasınız be. Yeah.
Ses.
Yeah. Rap hafızamdan aldı bazının bir resmini şişen bu fazla şiirin azımın. Ben ciğer bana kaza mıdır? Kurban ettim anla zadını. Allame bir cinayetin kelamla anlatın. Bana anlataydı durum nasıl? Eğer hala yaşıyorsan yeterince acı çekmiş İçindesin bu kumpasın Allame Türkiye'nin kışı
sayılmazsın yazık. aynı firavun mumyası. sen yaşar Musul'da yazı.
Her kelimem doğru bundan Kalbi temiz olanlar
bu da kuçuklatır. dünyanın en mert çocukları.
Uyan artık sana anlattıklarım Biraz daha düşün anlarsın.
kül kedisi yalan. Kül tablan dolar.
Söylediklerim gözlemdir mazimden.
Şeref enjekte edilmiyor ki ana rahminde.
Adiliğe kapılmışsan bak gurur tatilde kapat sistemini dinleme.
Evet girmiyorsa kalbinden.
Benim perspektif, bu öfkeyi kalem resmetti. Baba baba dostu test etti.
Bu yüzden manik depresif.
Sayı benim perspektif,
bu öfkeyi kalem resmetti.
Baba baba dostu test etti.
Bu yüzden manik depresif.
On numarasınız. Yeah. Ah.